Mucize nedir? Mucize, insanları hayran bırakan olağanüstü olay ya da şeydir. Kimisi için aya ayak basmak bir mucizedir. Kimisi için mucize iki sıfır geriden gelip maçı kazanmaktır. Kimisi için ise bir bebeğin dünyaya gelmesidir. Bazen kimileri için küçük gibi görünen olaylar birilerinin hayatındaki en büyük mucizedir. Mesela insanın işaret parmağını oynatabilmesi bir mucize midir? Evet, yıllarca sadece gözünü kırparak derdini anlatan birisi parmağını oynatabilmişse bunun adı onu sevenler ve tanıyanlar için tam da bir mucizedir. İçimizden birçoğu duymuştur şu cümleyi. Allah'tan umut kesilmez. Artık yapacak bir şey kalmadı. Hastanızı eve götürün. Belki gerçekten öyledir. Belki hiç umut yoktur ama insanın sevdiği biri için bu soğuk, bu ürkütücü cümleyi duyması ne zordur. Oysa insan umut ile hayata bağlanır. İşte o umudun ta kendisidir Doktor Kalko.
Ülkemizde her yıl yüz elli bin kişi felç geçiriyor. Şah damarlarına bağlı felçlerde ise ameliyatla tedavi mümkün.
Bir Türk doktorunun başarısı binlerce hastaya umut oldu. Doçent Doktor Yusuf Kalko uyguladığı yöntemle damar tıkanıklığından kaynaklı bacakların kesilmesini önlüyor. Felçli hastaları da ayağa kaldırıyor.
Bu milletin öylesi başarılı evlatları da var ki onlardan biri bir profesör Yusuf Kalko. Çok başarılı bir ameliyat yapıyor ve bu sayede felç hastalarına da derman oluyor. Şu ana kadar yüzlerce hatta binlerce ameliyat gerçekleştirmiş. Şah damarından operasyon yapıyor ve felçli hastayı ayağa kaldırıyor.
Tansiyonu çıktı, şah damarı tıkandı, ardından felç oldu. yetmiş üç yaşındaki Hüseyin Ulubay'ın geçirdiği ameliyatla tıp literatüründe ezber bozuldu. Ulubay yapılan ameliyatın ardından felçli olan sol kol ve bacağını oynatmaya başladı.
Operasyonda hastanın sadece ameliyat edilecek bölgesi uyuşturuldu. Yusuf Kalko ameliyat sırasında hastasıyla sürekli sohbet etti.
Bir ilkin haberiyle devam edeceğiz. Çok önemli bir ameliyat. Fakat hasta uyumuyor. Yani bilinci açık. Sohbet halinde ameliyat ekibiyle yapılansa şah damarından bir tümörün alınması.
Şah damarına bağlı felçler artık ameliyatla tedavi edilebiliyor. Tıkalı damar açılarak hasta eski sağlığına kavuşuyor ancak kesin başarı için erken müdahale şart.
Şah damarının tıkalı olması nedeniyle yatağa mahkum yaşayan bir hasta, Türk doktor Yusuf Kalko'nun yaptığı ameliyatla yeniden yürüdü.
Damar tıkanıklığı sonucu felç kalan hastaları ayağa kaldırdı. Hem de bayıltmadan yaptığı ameliyatlarla. Kalp ve damar cerrahı Doktor Yusuf Kalko hayata bağladığı hastalarını bir araya getirdi. Amacı başkalarına da umut aşılayabilmekti.
Bu insanların büyük bir bölümü damar sertliğinin komplikasyonlarından, büyük bölümü ya felç atakları geçirmiş, ya felç olmuş, ya bacak damarları tıkanmış, bacakları kesilmek üzere olan ileri yaş hastalar.
Damar tıkanıklığı ardından felç. Hiç bayıltılmadan yapılan ameliyatla ayağa kalktılar. Yaşadıkları ortak mucize için bir araya geldiler.
Bu masada tamamen yatalak olmuş, hiç şansı olmayan, altına bez bağlanıp kaderine terk edilmiş en az on tane hasta var. Ve hepsi şu anda ayakta.
Damarlarınızın durumu nasıl? Bu nasıl bir soru demeyin. Çünkü sağlıklı bir yaşamın yolu damarlardan geçiyor. Damarlarınızın durumunu bilirseniz önleminizi alabiliyorsunuz. Bunun için de kendinize sadece üç dakika on iki saniye ayırmanız gerekiyor.
Şah damarının tıkalı olması nedeniyle yatağa mahkum olarak yaşayan bir hasta Türk doktor Yusuf Kalko'nun yaptığı ameliyatta yeniden yürüdü.
Yeni çıkan kitaplara da bakacağız. Çok kitap okumamız gerekiyor. Profesör Doktor Yusuf Kalko Yüreğinde Yer Aç diye bir kitap yazdı, imzaladı ve bunu İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'e yolladı.
Enfeksiyon, dolaşım bozukluğu, doku bozulması yani kangren. Şeker hastalarının en büyük korkusu. Çünkü bu durumda yapılması gereken parmakların, ayakların hatta bacakların kesilmesi. Öyle ki istatistiklere göre her yirmi saniyede bir bir şeker hastasının ayağı kesiliyor. Ama bu kader değil.
Mucize, aklı ile kalbini birleştirip empati kurabilene verilen isimdir. Hayatı erteleme. Doktor Kalko.